Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağrı Oynuyuor. Ve bugün sizlere bir duyurum var. Evet, benim arkadaşım, sevimli arkadaşım. Neredesin lan? Gitmiş salak. İşte e, o bir family kurdu. Adı da Dünkü Oyun ve bundan sonra benim kanalımın adı Dünkü Oyun Çağrı Oynuyuor olacak. on ikide Dünkü Oyun Can Oyun'da. Ben videolara başladığımda herkese merhaba arkadaşlar. Dün, ben Dünkü Oyun'dan Çağrı Oynuyuor. Bugün sizlerle bir şey bir şey oynuyoruz diyeceğim. Yani yeni bir family açtı.
Evet arkadaşlar. Fe- Family kurdum.
Bağır biraz. Mikrofona yaklaş.
Evet.
İşte family kurdu. Sen neredesin lan? Ben evdeyim şu an. O. Ve böyle bir skin var. Hui. Tamam. Arkadaşlar işte böyle her şey. O arkadaş adam bak konuşuyor hatta, sesi duyuluyordur inşallah.
Evet.
Ya duyuluyor. İşte artık Dünkü Oyun. Benim kanalımda Dünkü Oyun Çağrı Oynuyuor. on iki Dünkü Oyun. Ee, Can Oyun'da şey Span Game, bir şey diyeceğim.
Çağrı.
Span Gaming'de yapacak mı?
Gel.
Span Gaming'de.
Ben Gaming değil, o kanal değil.
Ne adı?
Dia Sol, Dia Soldier Game.
Ha, neredesin? Ha. İşte te bu. Dur dur dur. Önüme geç, önüme geç dur. Önüme geç dur. F bire basacağım. İşte bu. Kafanı kaldır lan. Bana doğru bak. Kafanı eğ ya da. Bir de shift'e bas, shift'e bas. Kafanı eğ, shift'e bas. Shift'e bas. Şimdi yürü. Yürü. Kafanı eğ, shift'e bas, yürü. Kafana eğ. İşte bu. Ezik ama gururlu. Genç adam bir family kurdu ve beni de oraya aldı. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Can'ın kanalına abone olun. Benim kanalıma abone, abone olun. Beğendiyseniz like atın ve hoşçakalın.